8. soru da arkadaşlar yine çok güzel bir soru. Dikkat etmeniz gereken bir soru. İçi gaz dolu tüpün üzerinde özdeş vanalar bulunuyor. Bu vanaların önüne tüpten eşit uzaklıkta özdeş 3 rüzgar gülü şekildeki gibi yerleştiriliyor. 3 tane rüzgar gülü yerleştirmiş. Buna göre vanalar aynı anda açıldığında rüzgar güllerinin dönüşleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bakın ne var? İçinde tüp var. Yani ne var? Gaz. Yani biz neyi konuşacağız? Gaz basıncı. Gaz basıncı nasıldı arkadaşlar? Bakın sıvı basıncı aşağı doğru şöyle bir kap çizerseniz, bunun sıvı olduğunu farz ederseniz şu noktadaki basınçla bu noktadaki basınç aynı değildi. A'daki basınç daha fazlaydı B'deki basınçtan. Ama gazlarda nasıldı arkadaşlar? Tüplerde nasıldı? Bu noktada da, bu noktada da, bu noktada da her tarafta nedir arkadaşlar? Gazlar bulundukları kabın her tarafına aynı basıncı uygularlar. O yüzden bir şaşırtma sorusu sormuş. Ama siz gaz basıncını bildiğiniz zaman çok rahat bir şekilde cevap verirsiniz. M'nin dönme hızını arttırmak için ikinci vana biraz daha yukarı takılmalı. Hayır, vanaların nerede olduğu arkadaşlar önemli değil. Tüm rüzgar gülleri aynı anda ve eşit hızlarda dönmeye başlar. Doğru arkadaşlar. Çünkü gazlar kabın her tarafına eşit büyüklükte, kabın her tarafına hem basınç uygular hem de eşit büyüklükte basınç uygular. Dönmeye başladıktan sonra en önce K durur. Yanlış. Böyle bir şey yok. Vanalar açıldığında en hızlı L döner. Hayır. Hepsi eşit döner ve aynı anda başlarlar. Cevabımız B seçeneği olacaktı. Gayet güzel bir soru. 9. soru arkadaşlar. Bir kesiye ya da açık yaraya oksijenli su, hidrojen peroksit, formülü de H2O2'dir arkadaşlar. Buraya yapıştırdım sizin için. Temas ettiğinde hemen köpürmeye başlar. Köpürme deyince aklınıza ne geliyor hemen? Bildiniz. Evet. Köpürme deyince kimyasal bir tepkime olduğu aklımıza geliyor değil mi? Duman çıkarsa, gaz çıkışı olursa, köpürme olursa başladığı görülür. Köpürme oksijenli suyun enzim etkisiyle parçalanmasından kaynaklanır. Evet. Aşağıda oksijenli suyu açık yaraya döktükten sonra oluşan durumlar gösterilmiştir. Bakın açık yaraya dökmüş. Oksijenli suyu yara üzerinde köpürme meydana gelmiş. Oksijen bir süre sonra yara üzerinde su oluşur ve oksijen gazı çıkışı olur demiş. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? Bu olay kimyasal tepkimeye örnek verilebilir. Evet arkadaşlar, kimyasal bir tepkimedir. Bakın yaraya döktüğünüzde köpürme oldu çünkü. Bu olay sonucunda oksijenli suyu oluşturan atomlar arası bağlar korunur. Hayır. Kimyasal tepkimede bağlar korunur mu hiç? Bakın Oksijenle hidrojen bir araya gelerek hidrojen peroksiti oluşturuyor. <clears throat> Tam tersi ayrıştığı zaman da, elektroliz olduğu zaman da hidrojenle oksijen ayrılıyorlar ve oksijenli suyu oluşturan atomlar arasındaki bağlar ne olur arkadaşlar? Birbirinden ayrılmış olur. Oksijenli su oksijen ve suyun özelliğini gösterir. Hayır arkadaşlar, karışımlar biliyorsunuz kendisini oluşturan maddelerin özelliklerini gösteriyordu. Ama kimyasal tepkimelerle olan bileşikler vesaire ne olmuyordu arkadaşlar? O kendini oluşturan maddelerin özelliklerini göstermiyordu. Bunu su için çokça söylemiştik. Yanıcı, yakıcı bir madde bir araya geliyor ve söndürücü bir madde oluşuyor demiştik. Evet arkadaşlar, 10. soru sizin için kolay bir soru. Çeşme suyunda bulunan kalsiyum içerikli bileşikler belli bir süre sonra metaller üzerine yapışıp kireç tortuları oluşturur. Hepinizin evinde, annelerinizin çaydanlığında var zaten arkadaşlar bunlar, biliyorsunuz. Sizler de zaten annelerinizin ne kullandığını, limon tuzu kullandığını ya da limon kullandığını onların çözmek için hepiniz biliyorsunuz. Bu arada Melike mesaj attı, hocam çözecek misiniz diye soruları. Ben zaten çözdüm, bitirdim soruları ve yüklemeye de başladım. Yüklemek biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Ama bugün içerisinde tüm sorulara bakabileceksiniz. Metal kaplar içinde zamanla oluşan kireç tortularının temizlenmesi için bir deney tasarlıyor. Deney için şekildeki gibi özdeş bölmeler üzerinde eşit miktarda kireç tortularının bulunduğu metal kap hazırlanıyor. Bu tortuların üzerine diğer bölmelere taşırmadan eşit miktarda şekildeki maddeler ekleniyor. Bakın kireç tortuları var buralarda, dördünde de. 1 numaralı yere sirke koymuş, 2 numaralı yere saf su koymuş, 3 numaralı yere çamaşır suyu koymuş, 4 numaralı yere tuz ruhu koymuş. Bakın siz bunları biliyorsunuz zaten. Birincisi sirke nedir arkadaşlar? Sirke asit bir maddedir, değil mi? Saf su zaten saf. Tuz ruhu da asit bir maddedir. Çamaşır suyu ise baz olan bir maddedir. Bu ise nötr, saf su ise nötr bir madde. Birinci bölmedeki tortunun dağıldığı. Bakın asit ne yaptı? Tortuyu çözdü. Metal kaplar içerisinde. Aynı zamanda metal kap görünce asitlerle ilgili başka bir şey de aklımıza gelmesi lazım. Bakalım aklınıza gelecek mi? Metaller ve asitler deyince ne aklınıza geliyor? 2 ve 3. bölmelerde tortular üzerinde herhangi bir değişim gözlenmemiş. Yani bazlar ne yapmıyor? Etkilemiyor. 4. bölmede tortunun dağıldığı ve metal levhanın aşındığı gözlemlenmiş. Hem tortu dağılmış hem de metal kaba zarar vermiş. Burada da değişik bir şey var.
Çıkarımlardan hangileri doğrudur deneye göre arkadaşlar? Kirecin temizlenmesi için sirkeli su kullanılabilir. Doğru. Bakın tortuyu çözmüştü ve metale de zarar vermemişti. Baz özelliği gösteren kimyasallar tortunun temizlenmesinde etkili değildir. Evet. Bakın 2 ve 3 numaralı bölgelerden birinde 3 numarada baz vardı ve nötr vardı. Nötrde baz da tortuyu temizlemiyor. pH değeri 7'den küçük olan, 7'den küçük olan deyince ne olacak? Asit olacak arkadaşlar. Tüm maddeler kireçlemeyi önlemek için güvenle kullanılabilir. Hayır. Bakın tuz ruhu kullandığınızda kuvvetli bir asittir. Hidroklorik asit ve ne yapar arkadaşlar? Metali aşındırır. Asitler zaten ne yaparlardı? Metali aşındırırlardı. Sirke neden aşındırmadı? Çünkü bunun kadar kuvvetli bir asit değildi. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. İyi ders çalışın. Önce kendiniz durdurun, izleyin. Güzel bir şekilde tekrarlarınızı yapın. Ben de vakit buldukça zaten size yardımcı olacağım arkadaşlar. Videolar eklemeye devam edeceğim. Lütfen siz bana telefonla, gruptan ya da burada yorumların altından ulaşın arkadaşlar.